Evet değerli <clears throat> Art T V izleyenleri, şimdi kırk birinci sayfaya geldik. Halkları tarihini yazan emperyalizm nasıl çalışıyor? Şimdi onu biraz da e, onun e, tarih yazımının işleyişinin mutfağına girdik diyelim. While Asur-Nasirpal and his father Tukulti Ninurta the Second had begun to extend the political boundaries of Assyria beyond the immediate region of northern Mesopotamia. Real territorial expansion and the absorption of provinces into an administrated empire began with <clears throat> Shalmaneser the Third and was further consolidated under Tiglath-Pileser the Third, such that Garelli in nineteen seventy-nine would actually see this later period as the beginning of a true empire. Gerçi diyor Kral Asur Nasirpal ve babası Kral ikinci. Tukulti Ninurta e, bir süreci başlatmış ve Asur ülkesinin e, siyasi sınırlarını e, Mezopotamya'nın e, kuzeyindeki kendi öz topraklarından öteye doğru genişletmeye başlamıştı diyor. Mezopotamya'nın kuzeyi e, neresi oluyor burası acaba? Ama diyor e, devletin topraksal genişlemesi ve bir takım vilayetleri e, ilhak ederek bunları merkezden idare edilen bir imparatorluk e, formuna büründürmesi Kral üçüncü. Şalmaneser devriyle başlayan bir süreçtir ve bu e, tekamül e, Kral üçüncü. Tiglat-Pileser'in devrinde pekiştirilmiştir diyor. Öyle ki diyor e, Garelli'nin bin dokuz yüz yetmiş dokuzda yazdığı kitapta da belirttiği üzere diyor, işte Asurların bu sonraki devrini aslında hakiki bir Asur İmparatorluğu'nun başlangıcı olarak tespit etmemiz mümkündür diyor. yirmi üçüncü dipnotu vermiş. Garelli goes on to note, however, that from a modern perspective, despite territorial expansion, the state remains in fact a realm or kingdom more than an empire.
Just as the rulers remained kings, never emperors, their titles merely expanding to include dominion over the totality. The term empire has nonetheless continued to be used as a convenience for expressing the accretion of territory. But I think the distinction is an important one if it would make an Achaemenid Persia a substantially different degree of empire, in that while Assyria there is still an attempt to see the expanded country as a single state effectively creating homogeneous population from diverse peoples. The Achaemenids of the sixth to fifth century before Christ were the first to acknowledge the impossibility of this and emphasized rather variety in subjects, not just in external places conquered. Such a distinction would account further for many of the significant differences from Neo-Assyrian to Achaemenid art, many of which have been ably demonstrated by Roth in nineteen seventy-nine. Diyor ki bilginlerden Garelli e, kitabında e, şu e, fikirleri de e, serdetmiştir diyor. Gerçi biz e, modern e, devrin anlayışıyla e, geçmişe doğru baktığımız için bu topraksal e, genişlemeyi bir imparatorluk olarak yorumlamaya mütemailizdir demiş. Ama aslında e, Asur Devleti'nin yapısına e, baktığımızda e, reel olarak diyor bir bölgede hakimiyet kuran siyasi bir entite olmaklığı yahut krallık olmaklığı vasfı o, de, o, de, o devirde de yerinde durmaktadır diyor. Ve e, imparator ismiyle ve imparator sıfatıyla e, unvanlandırılmamıştır diyor krallar. Krallar kral olarak e, bilinmeye devam etmiştir. Ama unvanlarına bazı eklentiler yapılarak e, bu yeni e, güya yeni tabi zapt edilen bölgelerdeki egemenliklerinin e, o sıfatlarda tezahür ettiği gösterilmiştir diyor.
Ama diyor e, bilginler arasında e, böyle bir e, topraksal genişlemeyi temsil eden e, basmakalıp bir mefhum olarak Asur İmparatorluğu fikri e, söylene gelmiştir diyor. Lakin diyor burada e, şu hususların tefrik edilmesi mühimdir diyor ilmi olarak. Mesela e, bu Asur İmparatorluğu'nu Ahamenişler dönemi e, Pers ülkesiyle e, kıyas ettiğimizde diyor, bu imparatorluk e, vasfının yoğunluğu ve seviyesi e, ve teşkilatlanması bakımından bir hayli farklılıkların olduğunu tespit ediyoruz diyor. Asur ülkesinde diyor e, o dönemde <clears throat> genişlemiş e, krallığın üniter bir devlet yapısında tutulması, bakın single state, üniter devlet yapısında tutulması ve e, o ülkenin hakim olduğu çok çeşitli halkların nispeten e, türdeş özellikli bir nüfusa dönüştürülmesi hususunda e, merkezi bir teşebbüsün hala o dönemde dahi e, denendiğini görüyoruz diyor. Bakınız Irak'ın üniter devlet yapısının mazisini araştırmışlar demek. Halbuki diyor İsa'dan evvel altıncı yüzyıl ila beşinci yüzyıl dönemi Ahameniş İmparatorluğu'nun yapısına bakıldığımızda bu Ahamenişlerin böyle bir siyasi türdeşlik oluşturma projesinin uygulanmasının imkansızlığını idrak ettiklerini ve bu kabul ile beraber kendi tebaalarında çeşitliliği kabul ettiklerini ve hatta kendi öz ülkelerin ötesindeki ülkelere çeşitlilik konusunda tolerans gösterdikleri gibi kendi dahili ülkelerinde dahi çeşitliliği kabul ettiklerini görüyoruz diyor.
İşte diyor böyle bir siyasi anlayış e, varyasyonu tabidir ki diyor Ahameniş dönemi sanatında ve Asurların ahir devrindeki sanatındaki farklılaşmaları izah etmede mühim bir siyasi mentalite farklılığıdır diyor. Bu hususlar diyor bin dokuz yüz yetmiş dokuz senesinde Roth'un yazdığı kitapta fevkalade bir hünerle tefrik edilmiştir diyor. Şimdi yirmi üçüncü dipnottan esas metne dönerek okuyorum. Expansion continued with Sargon and subsequent kings, reaching ultimately to Egypt, Anatolia and Iranian Plateau. Asur e, krallığının genişlemesi sürmüş ve e, Kral Sargon e, döneminde sürmüş bu ve Kral Sargon'un selefi olmuş kralların döneminde de sürmüş ve nihayet bu genişlemenin coğrafi e, menzili Mısır'a, Anadolu'ya ve İran yaylasına değin uzanmıştır diyor. Şimdi bakınız, Mısır, Anadolu ve İran deyince e, bir hayli Mezopotamya gibi, yani iki nehir arası veya mücavir bölgeleri gibi bir krallıktan bir hayli farklı bir coğrafya. Ve e, Babil'i de almışlardır diyor. bin dokuz yüz altmış yılında Smith'in yazdığı kitaba bakınız diyor. All during this time, the current capital, whether Nimrod, Khorsabad or Nineveh, <clears throat> served as the official center of the empire. Bütün bu dönem boyunca diyor, e, ülkenin başkenti, yani e, belli dönemlerde belli başkentlerin e, oluşturulduğunu veya nakil edildiğini biliyoruz. Bu başkent diyor Nimrod'da olsa, Horsabad'da olsa, Ninova'da olsa imparatorluğun e, resmi merkeziydi diyor.
Ve böyle bir e, coğrafi vüsattaki imparatorluğun tabidir ki nüfus yapısı itibariyle birbirinden bir hayli farklı e, halkları ihtiva etmiş olması tabidir diyor. Not only did Asur Nasirpal write of the inviting delegations from surrounding territories to his inauguration ceremonies at Nimrod, but he also settled conquered peoples from Suhu and Lake, Zamua, Bit Adini, Karkamış and Patina in the new capital. E, Asur Nasirpal'in icraatları arasında diyor e, bir takım e, diplomatik mektupları yaz-, yazdırarak e, kendi hakim olduğu e, bölgelerin ötesindeki bazı e, bölgelerden e, temsil heyeti mahiyetindeki bazı e, heyetleri davet etmiştir. Ve bu Nimrod'da e, kendi sarayında tahta çıkma e, sene-i devriyesi e, törenlerine bu delegeleri davet etmiştir diyor. Bunu yaptığı gibi diyor e, Asur Nasirpal e, zapt ettiği bir takım halkları iskan ederek e, ki bu halklar e, Suhu ve Lake, Zamua, e, Bit Adini, Karkamış, e, Patina gibi beldelerden e, alınmış. Bunları yeni kurduğu başkente e, iskan etmiştir diyor. Bu hususta bin dokuz yüz yetmiş altıda Grayson'un yazdığı kitabın altı yüz elli üçüncü sayfasına bakınız diyor. Şimdi e, eski çağın e, diplomatik ve belki bir gövde gösterisi mahiyetinde olabilecek bir ziyafeti veya diplomatik bir ziyafetin hakkında anlatı var. Şimdi e, umumiyetle böyle bir şaşalı e, diplomatik özellikle e, şey denilince aklıma İran Şahı'nın o bin dokuz yüz yetmişlerde e, şey ettiği, tertip ettiği ve büyük masraflarla e, icra edilen Organizasyonlar geliyor. E, mesela Persepolis'te falan yaptırdığı şeyler dünyanın parasını harcamışlar, saçıp savurmuşlar. Bunların hala e, şeyde o devrin basınında, dergilerinde, e, popüler dergilerinde, hatta internette kayıtları var. Şimdi demek ki bu e, şeyler derin emperyalistler e, İmparator e, <laughs> Asur Nasirpal'in e, yeni başkentinde yaptığı diplomatik e, bir kabulün ve ziyafetlerin e, bin dokuz yüz yetmiş altı yılında Şah henüz oradayken Şah henüz oradayken e, kitabını yazmışlar.